Uzakta. Bir gün hiç olmamışım gibi hatırlasan da ışığımı, kentler vadettim adına. Benzeri yok bir akşamsın, ne güzel sevmişim seni, baharı okuyan yüzünü. Kör kütük bir uykusuzluksun, bir sevme vaktinde kaldı sesin. Yağmur oluyorsun, berceste bir mısrada ıslanıyorum. Ah, yine şu kalbim yeniden düşecek kollarına. Başucumda kaç intihar zamanı, kaç yara saçlarımda. Unutuyorum seni yeniden, devrik iki şar gibi vurulmuş, düşüyor gözlerin. Kim bağışlayacak şimdi seni? Ateş eriyor gün ışığında, menekşeler vurduğun kirpiklerin mağrur bir gecelerimde. Başla.